Hepinize selamlar. Yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 9 Şubat Pazartesi günü. Yeni bir haftanın başlangıcı oldu. Yani yeni bir haftaya başlıyoruz daha doğrusu. Siz de bu videoyu haftaya izleyeceksiniz. Yani zaten vloglar şöyle geliyor. Bugün izliyorsunuz ya, şu anda siz pazartesi günü izliyorsunuz. Çünkü yani başka günde izliyor olabilirsiniz. Ama ben bu videoyu pazartesi günü akşam yüklüyorum. O yüzden belki pazartesi günü izlemiyorsunuzdur. Neyse işte, ama bir önceki haftanın pazartesi günü o videoyu çekmiş oluyorum. Öyle söyleyeyim yani bir hafta arayla izliyorsunuz. O yüzden bence güncel geliyor videolar. Yani çok uzun arada fark yok. Hani bir ay gibi, 15 gün gibi bir fark yok. Sadece bir hafta fark oluyor. O yüzden bayağı güncel geliyor. Neyse, sabah rutiniyle ben bu şeyi sevdim ya. Galiba videolarımda artık böyle olacak. Yani genel olarak şimdi artık demeyeyim de çünkü bazen farklı şeyler oluyor. O da bazen genelde evde olduğum için. Yani evde vlog çekiyorsam ev şeyiyle sabah rutiniyle başlatacağım. Sabah direkt sessiz müzikle rutinime eşlik edeceksiniz. Çünkü ben sabahları uyanıp direkt yemek yiyen, kahvaltı yapan biri değilim. Yani hatta ben sabah direkt uyanıp temizlik yapmasını da çok seviyorum aç karnına. Yani sabahki enerjim farklı oluyor ve hiç açlık hissetmediğim için. O yüzden sabah rutinlerim genelde şey oluyor. Yani yapılacak işim varsa ben genelde sabah yaparım ve ondan sonra oturur dinlenirim gibi bir şey. Neyse işte böyle bir vloga başlamış olduk. Bugün bir işim yok. Ama yarın bu arada bu hafta bayağı aktif, aktif olacağım. Yarın işlerim var, dışarı çıkacağım. Birlikte kocama şey almaya gideceğiz. 14 Şubat Sevgililer Günü hediyesi almaya gideceğim. Ayakkabı buldum, ayakkabı alacağım ona. O da bana şey aldı. Şimdi o şu an gemide ya. Gemide ve nerede? Polonya'dalar. Aynen. Polonya'da bir tersanedeler. Gemi şey oluyor. Tersane bilmeyenler için açıklayayım. Gemilerin böyle birkaç yılda bir mi? Öyle bir şeydi herhalde, tam hatırlamıyorum. Girmeleri gereken böyle bir gemiyi bakım onarım gibi bir yer. Ve şu anda onlar tersanedeler. Polonya'da tersane sürecinde. Ve bu süreçte dışarı çıkabiliyor. Çünkü zaten tersane dediğimiz yer liman gibi böyle karada bir yer.
Bilenler bilir, ben de bilmiyordum çünkü önceden. Öyle bir yerdeler. O yüzden dışarı çıkabiliyordu. O bana gitmiş hediye almış. Hatta ben seçtim yani. Biz şöyle yani şimdi benim kocam gemide ve ne zaman gelecek? Bizim planımıza göre bir şeylik çıkmazsa 4-5 ay sonra gelecek. Hani şey diyebilirsiniz, zaten yan yana değilsiniz 4-5 ay sonra ya da o sana işte hediye yollayabilir ama ben onu yollayamıyorum. Çünkü gemiye kargo diye bir şey yok. Keşke olsa ya. Vallahi çok güzel olurdu. İlerideki teknoloji de bence böyle bir şey olacak yani. Gemiye de böyle kargolar falan iletilebilecek diye düşünüyorum inşallah. Güzel olurdu çünkü. Ama yani kocam istese bana tabii kargoyla hediye yollar. Ama biz gene de şey yapıyoruz yani ben özel günleri şey yapmamaya çalışıyoruz ya. İkimiz de, sadece ben değil. Önemsiyoruz yani. Uzak da olsak birbirimize hediye alıyoruz ufak tefek, ne bileyim. Yani kutlayamıyoruz zaten. Ama en azından ama zaten yanımda yok ya, hediye de almayı vereyim yapmıyoruz. Genelde çoğu zaman ki bence yani almadığımız falan çok nadirdir. Hediye alırız. Mesela alacağım şimdi hediyesini. <clears throat> Bu arada sürpriz olmuyor sadece. Çünkü söylüyorum yani o kadar süre bekliyor. Ha, yakın bir zamanda gelecek olsa söylemem, sürpriz yaparım ama böyle şeyler sürpriz olmuyor maalesef. Ben ona işte beğendiklerimi atıyorum. Diyorum ki bunlardan birini seç diyorum ve o da seçiyor. Birlikte karar veriyoruz. O da aynı şekil. Ve birbirimize hediye alıyoruz. Bana da aldığı şeyi mesela ben 4-5 ay sonra falan göreceğim. Şu an <clears throat> onun yanında yani gemide. <clears throat> Polonya'ya indiği sırada bana almıştı. O yüzden ben de ona ayakkabı alacağım. Yani belirledim, seçtim. <clears throat> O da beğendi. Gideyim onu bir göreyim diyorum. Hani ayakkabı alacağım <laughs> şeyi göreyim yani onu göreyim derken. Ayakkabıyı göreyim, onu alacağım. İşte biraz bir iki mağaza gezerim. Annemle salı pazarına gideceğim. Salı pazarı ama sosyete pazarı, salı pazarı dediğim salı günü olduğu için öyle söylüyorum. Sosyete pazarına gideceğiz. Geçen annem gittiğinde çorap aldırmıştım. Ve çorapları kocam çok beğendi. Aynısından kendisine de istediğini söyledi. Bir de böyle gezmiş olmak istiyorum. Sosyete pazarı gezmeyi çok severim. Yani öyle yapacağım. Ufak da işlerim var. Öyle yani bu hafta, ondan sonraki günlerde de arkadaşımla buluşmayı planlıyorum. Daha ona yazmadım, haberleşmedik. Bilmiyorum nasıl planlarız. Öyle yani bu hafta birazcık daha dışarıda göreceksiniz beni. Genelde hep evde görüyorsunuz ama böyle bir giyinip süslenmeyi çok özledim. Hava almak şeyinde duyuyorum artık kendimi. Hava almam lazım, çıkmam lazım artık.
Neyse öyle işte ya. Çok konuştum. Çenem düştü. Konuşasım varmış demek ki. Şimdi şunları bir kaldırayım, toparlayayım. Şey oynayacağım, PlayStation oynayacağım. Yeni bir oyuna sardım. Fall Guys mıydı? Fall Guys galiba. Size de göstereyim. Çok eğlenceli bir oyunmuş. Yani ona sardım. Onu oynarım. Onu da size gösteririm. Öyle. Şimdiden videonun yarısındayız ama devamında izleyin. İyi seyirler diliyorum. Şimdi size hangi oyunu oynadığımı göstereceğim. Oyunun ismi Fall Guys. Oyunu ben de daha tam çözemedim. Ama şöyle bir konsepti var. 32 kişilik bir yarış oyunu gibi. Survivor pistleri oluyor ya. Önceden şey vardı. Neydi? Bir oyun adı yarışma programı vardı. Böyle balonların üstünden zıplıyordunuz. Böyle bir aşama şeyleri geçiyordunuz. Öyle bir şey yani, Survivor gibi konseptle bir oyun. Dediğim gibi online yarışılıyor. Ve daha ben de çözemedim nasıl şey yaptığını. Yani ilk şeyi geçiyorum, etabı, ama ikinci etabı hiç daha geçtiğim olmadı. Birkaç gündür oynuyorum. Neyse şimdi oyunu izleyin de şey yapalım birlikte. Bakın. Bu benim işte. Böyle bir sürü kostüm falan seçebiliyorsunuz ama ben daha yeni olduğum için hiçbir şeyim yok, kostümüm yok. Şu an şey yükleniyor, oyuncular yükleniyor online oynandığı için. Bakın mesela 31-32 kişi oldu, tamamlandı. Burada şeyimiz var. Bu şeyler değişiyor ya. Ne deniyor bunlara? Parkur ha. Parkurlar değişiyor. Şu an bu parkurda yarışacağım. Daha önce bu parkurda oynadım mı bilmiyorum. Hatırlamıyorum. 32 kişiyle bu parkurda yarışacağız. Toplamda 22 kişi falan şey yapıyor. Diğer etaba geçebiliyor. Yani ilk 22 kişinin içinde olmam lazım bitiren. Bakın şu benim. Şöyle. Birazdan anlarsınız zaten. Ay bu ne? Ay yok, burada hiç oynamadım daha önce. Şu an kalabalık olduğu için görmüyor olabilirsiniz ama. Ay nereye düştüm? Nereye düştüm ve nereden gideceğimi bilmiyorum. Bakın şu an 23 kişinin içinde olmam lazım ki diğer parkura geçebileyim. Hızlı olmanız ve tüm parkuru tamamlamanız gerekiyor. Şöyle buradan gidelim. Devam et.
Evet, şu anlık güzel gidiyoruz. Şimdi kendime nazar değdirmezsem inşallah. Ah bak öldüm. Ama şeye kadar yani orada bir şey var. Oradan başlatıyor. Ay ben buradan nasıl geçeceğim? Ha böyleymiş, tamam. Koş koş koş. Top geliyor, koş. Öldüm. Ay en başından. Ay çok zor burası. Ben burada ölmezsem ölmem ölmem hiçbir zaman. Çok zor. Al, top vurdu. Bak yine top vuracak. <laughs> Şu an 16 kişi tamamladı ve kaç kişi kaldı? Hadi ya. 17 oldu, 18 oldu. Çok az kişi kaldı, çok az kişi kaldı. Hadi, evet yapabilirim. Yaptım. 19. 20. kişi oldum. Evet arkadaşlar, böyle tamamlayınca şey yapıyor şu an. Diğer tamamlamaya çalışanları gösteriyor. 23 kişi kalmış. 20, 21 oldu. Hadi son 2 kişi. Hadi be, 2 kişi tamamlayamadı bakın. 22 oldu. Hadi son bir. Kim daha yakın bakayım? Hadi ya, bir kişi kaldı. Zaten süre doldu ya da bir kişi tamamladı. Evet, bir kişi daha tamamlamış. Böyle tamamlayamayanları atıyorlar. Bakın ben de şu en baştayım. Şimdi ikinci parkura geçiyoruz. Ben ikinci parkuru hiç geçemiyorum ya. Üf, bitiremiyorum. Çünkü kişiler azaldıkça çok hızlı yapıp bitiriyorlar. Bakın böyle bir sürü parkur var. Bunlardan biri rastgele önünüze çıkıyor yani. Hangisi olduğunu siz seçemiyorsunuz. Şimdi bakın parkurumuz bu. Skyfall. Bunu hiç oynamadım bu parkuru. Skor puanı toplayacakmışız. Nasıl toplayacağız? Bu ne? Nasıl toplayacağım skor? Ha, şu deliklerden geçip skor puanı toplayacağız.
Kay. Aa, geçtim. Bir puan topladım sadece. Dur nereye? Hadi. Oo, bir tane daha. Yes, güzel. Ya itmesen. Ölmezsem tabii. Hadi bir daha. Hop. Ya geçemedim ya. Hop, 3. puanım. Ya şuraya çarpıp duruyorum ya. Kaç puan toplamam gerekiyor ki? Şöyle yavaş yavaş gideyim. Hayır dur düşme ya. Üf. Kesin yine geçemeyeceğim. 3 kişi tamamladı mesela. Ya yürüyemiyorum ki. Ha, bakın burada ölüyorum. 5 kişi tamamlamış. Yürü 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 yürü. Hadi. Ölmezsem inşallah. 7 kişi tamamladı. Hadi iyi geç. <laughs> Of ya. Nasıl tamamlayacağım bilmiyorum. Hadi. 16 puan. Kaç puanda acaba bitiyor ki onu anlamadım. Yok arkadaşlar ben burayı geçemeyeceğim kesin. Ha 20 puan. 2 puanım kalmış. Hadi yapabilirim. Aa son bir kişi. Aa yapamadım. Ya tüh son 2 puan. Of ya. Bak işte oyunu bilmiyorum ki. Son 2 puan olacağını bilsem ilerlemeye çalışmazdım. Direkt en başta puan toplardım. Ana güzelmiş. Neyse. Böyle işte arkadaşlar sürekli etap geçiyoruz. Parkur geçiyoruz. Ben bunu oynayacağım biraz daha. Ama yani oyunu gerçekten şey yapamıyorum. Bütün parkurları bilsem tamam ama bütün parkurları bilmediğim için parkurda ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapmaya çalışacağımı öğrenmek de bir süre. O sürede beni geçiyorlar tabii ki. Maalesef. Ama güzel oyun. Eğer şeyiniz varsa bunu oynayın.
Bilgisayarınız ya da PlayStation'ınız falan varsa oynayın yani, güzel, öneririm. Hem de çok zor bir oyun değil yani. Böyle çocukların seviyesine de uygun bir oyun. Neyse ben birazcık daha oynayayım. Görüşürüz. Akşam yemeğine geçiyoruz. Akşam yemeğimizde sebzeli noodle var. Çünkü dolapta şöyle bozulmak üzere bir tane kabak buldum. Bunu değerlendirmek istiyorum. Hepsini yemesem de yarısını şimdi yaparım. Yarısı da kalır yani. Ama en azından yemiş olurum. Vicdanımı birazcık <laughs> rahatlatmış olurum. Yarısını da bir şekilde tüketiriz ya. Kızartma falan yaparım. Bilmiyorum yani. Bir şekilde hallederim. Neyse. Sebzeli noodle için şurada karnabahar brokoliyi haşladım. Havuç nereden çıktı? Havuç da katılıyor da bugün havuç koymayacağım. Kabağı biraz daha bol koyarım. Belki hepsini koyarım. Bilmiyorum. Şimdi kabaklı, karnabaharlı, brokolili noodle yapacağım.
Evet, noodle'um hazır, bakın. Böyle gözüküyor, çok güzel oldu. Yani bunu bayağı yapmaya başladım. Önceden bu kadar çok noodle yemiyordum çünkü çok zararlı olduğunu düşünüyordum ama artık faydalı noodle'a geçtiğim için, yani şu aldığım erişte normal bildiğiniz makarna gibi, içinde un, su ve yumurta var yani. Öbür paket hazır noodle'lar gibi değil ve içinde sadece sebze var. Baharatını da kendim attım. Demek ki zararlı bir şeyi yararlı bir şeye dönüştürdüm diyebilirim. Neyse, bana afiyet olsun.
Evet tamam o zaman.
Bir şey kalmadı ama hah geldi.
Abla bana da kitap alır mı? Ya kalmaz olur mu? Bir sürü kitap var baksana. Al bakalım. Hepsini oku tamam mı? Tamam.
Günaydın. Anne.
Günaydın ablacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç saattir neredesin? Arıyorum açmıyorsun, merak ettim seni. Bir şey yok canım, evdeydim. Biraz hastalanmışım da. Öyle uyuyakaldım herhalde. Haber verseydin. Keşke dinlenseydin, gelmeseydin o zaman.
Geçmiş olsun ablacığım.
Sağ ol, sağ ol. Bücürük yok mu? Var. Tabii. Bu arada size bomba bir haberim var. Ne oldu yine? Akşama Asil Elif'i istemeye geliyor. Ana! Kız bir gün nezarete düştüm olana bak. Ne nezareti anne? Espri yapıyorum. Hastalandım ya. Hastalığın pençesine düşünce böyle hapishane gibi geldi bana. <laughs> Öyle şey yaptım ben.